Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, 26. sözün hatimesindeyiz. Bu hatime nefse dair biliyorsunuz. Aslında hatime ile beraber nefis konusuna girmiş olduk. E, Bediüzzaman Hazretleri kader meselesini anlattıktan sonra Hatime'de ve Zeyl'de 26. sözün Zeyl'ini de mütalaa edeceğiz beraber. Oradan da yine nefis bahsiyle devam edeceğiz. Çünkü nefis bizim en önemli mekanizmamız, bizi insan yapan mekanizmamız. Onun çözümlenmesi insan mahiyetinin doğru bir mihvere oturması noktasında fevkalade önem arz ediyor. zaman Hazretleri de nefsimizi nasıl çözümleyeceğimiz, onunla nasıl ilişki kuracağımız meselesini Kader meselesinden yani imanın altı rüknünü tamamladıktan sonra ilk başlık olarak açtığı bir başlıkta bize anlatıyor. Sizinle birinci fıkrayı mütalaa etmiştik. İkinci fıkradan itibaren devam edeceğiz. Konunun başında Bediüzzaman Hazretleri bu bahsin e, nefsine e, yönelik bir hitap olduğunu anlatırken bize demişti ki Ey sersem serkeş! Serkeş biliyorsunuz baş kaldıran anlamına geliyor. Müftehir, övünen, iftihar eden, mağrur, ucuplu yani kendini emniyette zanneden, ahiret hayatına ilişkin, güvende zanneden, riyakar nefsim. Şimdi bu vasıflar dikkat ederseniz aslında insanın mahiyetini nifaka doğru çeken yani onun kimliğini bölen, parçalayan olduğu şeyle göründüğü şey arasında bir boşluk oluşturan kavramlar serkeş, müftehir, mağrur, ucuplu, riyakar nefsim. O nefsi susturan ve teslime mecbur eden beş nükteyi anlatacağını söylemişti Bediüzzaman Hazretleri. Beş fıkra bunlar. İkinci fıkra da Bediüzzaman Hazretleri nefsine ey mağrur nefsim diye sesleniyor. Geçen dersimizde söz etmiştik hatırlayacaksınız. Nefsimiz bizimle konuşuyor. Kendi ihtiyaçlarının ve şikayetlerinin diliyle nefis bizimle sürekli konuşur. Nefis gevezedir. Bizim de nefisle konuşabilmemiz ve onunla ikna edici bir dil kurabilmemiz aklın ve kalbin diliyle nefsin sorularına cevap verebilmemiz, taleplerine ve şikayetlerine cevap verebilmemiz ve kendi taleplerimizi ve ondan şikayetlerimizi ona iletebilmemiz gerekiyordu. Ey mağrur nefsim diye sesleniyor Bediüzzaman Hazretleri nefis gururlu ve buna karşı üstadın bize verdiği yani kendi zihnimizde kendi nefsimize karşı kullanmak için çok başat bir imge veriyor Bediüzzaman Hazretleri bize bir argüman veriyor. Ve diyor ki ey nefsim üzüm ağacına benzersin. Nefis üzüm ağacına benzer. Fahirlenme. Şimdi insan fahirleniyor. Neden fahirleniyoruz? Neden e, övünüyoruz? bize takılmış olan semerelerle, amellerimize takılmış olan semerelerle övünüyoruz. Övüncün kaynağı biliyorsunuz hayattaki başarılardır. Biz de başarılarımızla övünüyoruz. Bizdeki amellerimizin neticesi olan kemalatla övünüyoruz. O zaman nefsimize fahir karşısında yani onun sürekli övünme isteği karşısında bir imge e, cevabı vermemiz gerekiyor. Yani onu tanımlayarak, onu bir şeye benzeterek ve bu benzeşlik üzerinden ona cümle kurarak cevap vermemiz gerekiyor. Bu cümle, ey nefsin fahirlenme, sen üzüm ağacına benzersin cümlesi. Neden üzüm ağacına benziyor nefsimiz? Çünkü o ağaç, e, değerli dostlarım, salkımlar takılan bir ağaç, kendisine salkımlar takılan bir ağaç fakat o o salkımları biz o üzümün, üzümün e, gövdesinden üzümün ağacından bilmiyoruz çünkü bilirsiniz üzümün dalları kurumcuk dallardır yani kurumuş ağaç dalları mesabesinde olan dallardır o kuru dallara Cenab-ı Hak çok e, şerbetli, lezzetli, sulu, şekerli o salkım salkım üzüm taneciklerini bir nizam ile asmaktadır. Dolayısıyla aslında biz e, üstadın kullandığı bu metafor içerisinde şöyle yaptığımızda yani bir tarafa o kuru dal, dalı bir tarafa da ona asılmış olan üzüm salkımını koyduğumuzda aslında o üzüm salkımının o üzüm dalına asılı bir şey olduğunu fark ederiz. Yani ondan neşet eden bir şey değil ona asılmış olan bir şey onun hasıl ettiği bir şey değil ona takılı bir şey olduğunu görürüz. Aynı şeyi kendi nefsimiz için düşündüğümüzde aslında bizden neşet eden kemalatlar, bizden ortaya çıkan güzellikler, bizden ortaya çıkan başarılar ki bu başarılarla övünüyoruz biz. Bunları övünç vesile sıkılıyoruz. Ama diyor ki Bediüzzaman Hazretleri tıpkı o üzümün dalına takılan o üzüm salkımı gibi senin başarıların, senin kemalatın, senden ortaya çıkan güzellikler. Onların hepsi aslında birer üzüm salkımı. O tanecikler nasıl o üzüm dalından bilinmiyorsa o üzüm ağacından bilinmiyorsa senin kendinden neşet eden kemalata da e, o nazarla bak ve onun da fahirlenme diyor. Dolayısıyla aslında burada nefsin çok önemli bir zafiyeti, kendini övme zafiyeti. Kendini övme ve kendini beğenme, kendini anlatma, sürekli kendini mabuda layık bir tarzda takdim etme. Bendirmeye çalışma, övme, zafiyetine Bediüzzaman Hazretlerinin bir imgesel bir cevabı var ve o cevap e, nefsi üzüm ağacına benzetmek suretiyle yapılıyor. Bunu kendi nefsimiz için kullanmak durumundayız. Nefsimize diyeceğiz ki biz övünmek istediğinde ya da övündüğünde ey nefis fahirlenme bilir misin sen neye benzersin? üzüm ağacına benzersin. Ona takılmış olan o üzüm salkımları üzümün dalından değildir. Ona takılmıştır. Ona asılmıştır. Kendinden olmadığını, o sebeple netice arasında bir münasebet bulunmadığını üzümün o kuru sapı göstermektedir. Şimdi burada üstadın bu meseleyi kader meselesinden sonra koyuşunun da bir hikmeti bir sırrı var. Dikkat edin biz kader meselesinin en önemli idrak bahislerinden bir tanesi bütün hayırların Allah'tan şerlerin nefisten olduğuna dairdi. Bu üzüm salkımı meselesi hayırların Allah'tan olduğunun idrakini taşıyan bir mesele. Biz bizden ortaya çıkan kemalatla iftihar edemeyiz çünkü onlar Allah'ın meşiyeti yani Allah'ın dilemesi, Allah'ın yaratması dahilinde cereyan eden şeylerdir. Biz sadece duamızla, ortaya koyduğumuz isteklerimizle, irademizle onlara sahip çıkıyoruz ama onları yaratan, isteyen, irade eden, yaratan Allah olduğu için Allah'a verebilmenin bilincini taşıyan bir metafor aslında üzüm metaforu değerli dostlarım. Üçüncü fıkraya gelince burada da nefse riyakar nefsim diye hitap ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Biliyorsunuz riya aslında e, ihlasın zıttı olan bir kelimedir riya. Riya amelin katışığı ve bulaşığıdır. Yani ihlas nasıl bir şeyi kelime anlamı itibarıyla kendi bulaşığından, kendi katışığından arındırmak, onu kendi özüne ulaştırmak, onu dupturu hale getirmekse riya tam bunun tersi olarak o öz olan şeye bir şeyler bulaştırmak yani suyu bulandırmak. O bir altınsa onu 24 ayar altın olmaktan çıkarıp da onun ona başka şeyler karıştırmak, başka madenler karıştırmak. Velhasıl bir şeye karışık ve bulaşık eklemek anlamına geliyor riya. Riya insan mahiyetinde de Allah'ın Allah'ın sanatına Allah'ın tayinine başka şeyler karıştırmak demek. Yani insanın özünün bulaşığı riya. İnsanın mahiyeti asliyesinin bulaşığı riya. O yüzden de riya biliyorsunuz bizim kendimizi Allah'tan başkasına beğendirmemiz suretinde ortaya çıkıyor. Kendi varlığımızla, kendi insan olma mahiyetimizle görünmeye çalıştığımız şey arasındaki boşlukta ortaya, bulaşıkta ortaya çıkıyor riya meselesi. Dolayısıyla nefsin en önemli problemlerinden birisi nefis riyakar. Nefis riyakar. Öyleyse değerli dostlarım bu riyaya karşı nefse nasıl sesleneceğiz ve onu nasıl terbiye edeceğiz diye bir başlığımız var. Şimdi buradaki riyayı Bediüzzaman Hazretleri dine hizmet ettiğim diye gururlanan nefsin riyası olarak tanımlıyor her şeyden önce. Çünkü e, riyaların en büyüğü, gururların en çirkini, nefse hizmet etmenin gururu, bunun riyası. Üstad burada da bir argüman geliştiriyor ve geliştirdiği e, imge burada bir aslında bir prototip. Pro, bu prototip bir dine hizmet etmiş bir e, Reculü Facir prototipi. Bu Reculü Facir ifadesi biliyorsunuz e, ...Recul, insan, e, erkek, kişi anlamına gelen bir kelime. Facir ise günahkar anlamına gelen bir kelime. yani Facir Allah'ın yasaklarına isyan etmiş o yasakları çiğnemiş. Emirlere riayet etmemiş Günahın içerisinde e, günahtan zevk etmiş, Günahta sebat etmiş olan insanın ismi facir. Günahkar adam, günahkar kişi, reculü facir. Şimdi bu reculü facir e, prototipini bize efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde veriyor ve diyor ki efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah dilerse dinini bir reculü facirle de teyit eder, destekler. Günahkar bir adamla ve bu Recul-i prototipini biz İslam tarihinde e, Kuzman ismiyle tanıyoruz. Kuzman e, bir münafık aslında ve Uhud savaşına katılmayan bir münafık geride kalıyor. Efendimiz ashabıyla beraber Uhud savaşına çıktığında Kuzman e, gitmiyor savaşa. Fakat geride kaldığı için kadınlar onunla dalga geçiyorlar ve e, kadınlar onun, o hani geride kalmayı seçişleri yani kadınlarla beraber kalmayı seçişleri karşısında Kuzmana kurdukları cümleler Kuzmanın ağrına gidiyor onuruna dokunuyor kılıcını kuşanıyor sadağını takıyor okunu alıyor ve savaşa gidiyor. Uhud Savaşı'na gidiyor ve e, Kuzman savaşta en ön safta savaşıyor. İlk oku o atıyor Uhud Savaşı'nda kılıcını çekiyor ve e, 7-8 kişiyi öldürüyor düşman saflarından. Kuzman hatta Müslümanların hani bir sarsıntıya uğradıkları savaşın içerisinde bir e, safha var. O safada Kuzman e, kılıcını kılıcının kınını kırıyor. Yani bu kılıç bir daha kınına girmeyecek anlamında kılıcının kınını kılıyor, kırıyor, düşman saflarına saldırıyor ve çok ağır yaralanıyor. Şimdi Kuzma'nın kahramanlığını gören sahabe efendilerimiz onu bir kahraman olarak görüyorlar ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme gelip Kuzma'nın yiğitliğinden bahsediyorlar. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o cehennemliklerdendir diye buyuruyor. Ateş ehlindendir diyor efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe efendilerimiz bunu anlamlandırmakta zorluk çekiyorlar. Kuzman daha ölmemiş. Kuzman'ın başına gidiyor sahabe efendilerimiz. Kuzman diyor ki ben Allah'ın dini için değil kendi kavmimin şerefi için savaştım diyor. Kuzman'ın cevabı bu oluyor ve Kuzman bunu söylemekle yetinmiyor kılıcını ağır yarası var ve ızdırabı var kılıcını dayıyor yere ve o kılıcının üzerine veriyor ağırlığını ve intihar etmiş oluyor. Bunun gibi ikinci bir örneği biz Hayber'in fethinde görüyoruz. Kuzman'a benzer bir örnekle orada da karşılaşıyoruz. recul Facir örneği. Şimdi burada dikkat edin Kuzman Müslüman saflarında savaşıyor. Kuzman büyük bir fedakarlık, büyük bir yiğitlik sergiliyor. İlk oku atıyor, kılıcını çekip düşman saflarına saldırıyor. Bozguna uğradığı bir zamanda Müslüman ordusu o e, bu geri çekilmeden, geri çekilmeden kınını kırmak suretiyle büyük bir yiğitlik sergiliyor. Fakat bütün bunları yaparken kaminin şerefi için yapıyor. Neydi riya hatırlayın? Amel'deki bulaşıktı. Ameldeki ki karışıktı. Şimdi Kuzma'nın ameli yüzde yüz bir e, gurur, yüzde yüz bir riyayla tanımlanmış olsun. E, kendi amellerimize dönüp bakalım. Kuzma'nın amelinde yüzde yüz riya var. E, bizim amelimizde de diyelim ki yüzde on, yüzde yirmi, yüzde iki riya olsun. Yani o din Allah'ın dini için savaşırken bunun içerisine yüzde ikilik bir kavmimizin kahramanlığı, kendi yiğitliğimiz, insanların nezdindeki itibarımız, insanların bizi alkışlaması, aferin demesi, sen ne büyük adamsın demesi, bütün bu bütün bunlara da diyelim ki yüzde ikilik, yüzde beşlik, yüzde onluk bir pay bıraktık. E bu da riya. Yani bu da amelin katışı, bu da suyu bulandıran, insan mahiyetine bir karışık ekleyen, onu kendi özünden yani sağ dupturu bir Allah rızası arayışından uzaklaştıran bir mahiyet. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri diyor ki nefsine gururların en çirkini, riyaların en büyüğü insanın dine hizmet ettim diye gururlanması. Allah'ın dinine omuz veriyor diye gururlanması. Bu noktada Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ey nefsim dine hizmet ettim diye gururlanma. Sen recülü kendini recülü facir bilmelisin diyor. İşte o Kuzman örneği ya da Hayber Fethi'nde yaşanılan o benzer örnekte olduğu gibi insan başka niyetlerle de dine hizmet edebilir. Allah seni başka niyetlerle de o dinin içerisinde bir hizmet mevkinde tutabilir. Dolayısıyla dine hizmet ettim diye bir insanın ondan kendine parça çıkarması, bundan alkış devşirmesi çok çirkin bir riya ve bir gururdan ibarettir. Üstad bizi bu gururdan, bu riyadan kurtarmak için yine elimize bir malzeme veriyor. Eğer önümüzde böyle bir e, figür olmasaydı, böyle bir prototip olmasaydı önümüzde gördüğümüz bizim nefsimiz dine hizmet etme, hani dine hizmet ediyor evet, etmiyorum dese e, bu e küfrana nimet olacak. Dine hizmet ediyorum dese ondan bir gurur çıkarabilir, buradan bir riya çıkabilir. Nefis alkışı seviyor, nefis takdiri seviyor, övülmeyi seviyor. E bütün bunlarla beraber bu problemi çözecek bir şeye ihtiyacımız var bizim. İşte bu problemi biz Reculü facir örneğiyle çözüyoruz ve üstadımız bize diyor ki değerli dostlarım, ey nefis sen kendini o Reculü Facir bilmelisin, dine hizmet ettim diye gururlanma. Müzekka olmadığın için yani teskiye edilmiş, arındırılmış bir nefsin olmadığı için sen kendini o facir bilmelisin. Hizmetini, ubudiyetini, bakın bu çok önemli, kendi kulluğunu, dine ettiğin hizmeti, Geçen nik, nimetlerin şükrü olarak bilmelisin. Allah'ın senin üzerindeki nimetlerinin ki hizmet de o nimetlerinden bir tanesi. O nimetin şükrü olarak bilmelisin ve fıtrat vazifen yani sen bu kadar büyük bir donanımla yaratıldın, bu kadar muhteşem bir fıtratla yaratıldın. Bu fıtratın bir gereği, bu fıtratın bir vazifesi olarak bilmelisin. Bir hilkat sorumluluğu yani bir yaratılış sana şuur verilişinin, efendim sana muhataplık verilişinin sana eşrefül mahlukat olarak bir donanım verilişinin insan olma donanımı esma ilahiye muhatap olma donanımının verilişinin bir neticesi bir gereği e, Cenab-ı Hakk'ın sanatının bir neticesi olarak bil ve uç ve riyadan kurtul. Uç biliyorsunuz insanın kendini Emniyette bilmesi, ahiretten, ahiretinden emin olması, sanki iman ile gideceğinden, efendim ömrünün sonuna kadar Allah'ın dinine hizmet edeceğinden bir emniyet hissi duyması anlamına geliyor. Bu, bu güvenden kendini kurtar. Biliyorsunuz son bir hatırlatma olsun sahabe efendilerimiz arasında 40'a yakın sahabi var bizim bildiğimiz kendi münafık olduklarından endişe duyan. Bunların arasında Hazreti Ömer de var, bunların arasında Hazreti Aişe de var ben münafığım diyen münafık olur bunda bir problem var fakat münafık olduğundan bir insanın endişe etmesi imanının kemalindendir dolayısıyla nefis değerli dostlarım fahri seven ucba düşen gurura saplanan o nefisi o mahiyetinden kurtarabilmek için dine hizmet eden insanların Allah'ın dinine hizmet etmek gibi çirkin bir gurura düşmemeleri için nefsimizi, kendi nefsimizi sen kendini reculü facir bilmelisin suretinde bir akorda tabi tutmak, bir ayardan geçirmek mesuliyeti var. Önümüzdeki derste devam edeceğiz.